Ee, neler söyleyeceksiniz? İstanbul'un soğuğuna alışabildiniz mi Mısır'dan sonra diyelim?
Mısır da çok soğuk, yani çok sıcak değildi.
Hı hı.
Böyle çok farklı değildi o yüzden. Ama dün akşam bana çok güzel bir tatlılık yaptınız ekip arkadaşlarımız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Güzel bir doğum günü geçirdim.
Hı hı.
Keyifliydi. Geldim şu an, bu akşam da çok sevdiğim El ekibinin yirmi beşinci senesi için, bu özel gece için buradayım.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Efendim geçtiğimiz günlerde de ödül konuşmanızda çok konuşulmuştu. Ee, bunun için neler söyleyeceksiniz? Bazı engeller dediniz ama hakkımda birçok şeyler söylendi dediniz. Ve onlara rağmen bu ödülü almaktan mutluluk da duyuyorum dediniz.
E, söylemişim gerekeni.
<laughs>
Hayır, yani içimden ne geliyorsa öyle konuştum. Biraz fazla konu oldu sanırım. Gereksiz olmuş bence. İçimden ne geliyorsa onu söyledim.
Gerçekten önünüze engel çıkartıldığını düşünüyor musunuz efendim?
Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına.
<laughs>
Var mı başka bir sorunuz?
Aa, e, Hande Hanım. <laughs>
Ben gereken şeyi söyledim zaten. Şimdi ne diyeyim ben? Siz de biliyorsunuz ki doğruyu söyledim.
Evet. Çok fazla da konuşmayı sevmeyeceğimi de zaten e, biliyoruz aslında. Sevmediğinizi de biliyoruz efendim ama geçtiğimiz hafta da aslında doğum günler arka arkaya kardeşiniz siz ve güzel giden de bir beraberlik de var. Neler söyleyeceksiniz bu beraberlik içinde?
Her şey yolunda. Her şey çok güzel gidiyor.
Hı hı. Efendim hiç evliliği hiç düşünüyor mu Hande Erçel?
Vallahi bu çok özel bir konu. O yüzden hiç buna cevap vermek istemiyorum.
Hı hı.
Her şey kısmet.
Peki o zaman efendim çok teşekkür, biz teşekkür ederiz Hande Hanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.